Evet dayı, güzel bir ev yapıyorsun galiba. Kaç saatte kazdın burayı dayı?
Burayı ben kırk dakikada kazdım da orada akşam mezar verdim.
kırk dakikada maşallah sana be. Şimdi bunun misafiri hazır mı? Yolda mı?
Yolda ya.
Ölmek bile dert be dayı.
Dert.
Nasıl bir dünya? Sen şimdi cenaze geldiği zaman böyle yapacaksın. Elini kaldıracaksın. Yeri hazır burdayım, bu tarafa getirin. Şu tahtadan konağı yere doğru indirin. İki kişi iner önce o çukurdan içeri. Biri benim, biri de yakınlarından biri. Gitmek istemez sanki bakıverir ardına. İstemese bile geldi artık yeni yurduna. Beyaz bir kumaştan ibarettir kostümü. Uçuşsun kürekler, örtü verin üstünü. Anne, baba, kardeşlerim kim varsa geride kalan. İşte gerçek yurdumuz, gerisi büyük yalan. Hadi selamun aleyküm dayı.